Evet canım arkadaşım, şimdi en kritik konulardan bir tanesi olan nüfus piramitlerine giriş yapıyoruz. Hatırla, sınavlarda hep karşına ne çıkıyor? Bu piramitler çıkıyor. Şimdi hazırsan hadi bakalım, gel bakalım piramitlerimizi bir inceleyelim. Piramitleri incelerken nüfus piramitleri neyi ifade ediyor sevgili arkadaşlar? O ülkenin yaş, yaş gruplarını ifade ediyor. Cinsiyetini gösteriyor. Daha sonra nelere bakacağız? Bu ülkenin gelişmiş olup olmadığını gösteriyor bize nüfus piramitleri. Cinsiyet dağılımını hatırla diğer dersten. Cinsiyet dağılımı bir ülkede kadın veya erkek nüfusunun fazlalığı o ülkenin gelişmişliğini ifade etmez. Bunu unutma. Yaş gruplarına baktığımız zaman neydi? sıfır on dört yaş arası bağımlı nüfustu, çocuk nüfusuydu. Çocuk nüfusu ne kadar fazlaysa o ülke o kadar gelişmemişti. Bir de başka bir bağımlı nüfusumuz vardı. altmış beş yaş üzeriydi. altmış beş yaş üzeri, yani yaşlı nüfus ne kadar fazlaysa o ülke o kadar gelişmiş diyeceğiz. Yani neydi bu? Sağlık koşulları bu ülkenin iyi demiştik. Daha sonra on beş altmış dört yaş nüfusuna ne diyeceğiz? Aktif nüfus diyeceğiz. Yani biz çalışan, üreten taraf diyeceğiz. Nüfus piramitlerini incelemeden önce piramidin yapısı, ülkenin gelişmişlik düzeyi, doğum ve ölüm oranları, cinsiyeti ve toplam nüfusla ortalama yaşam hakkında ne verecek bize? Bilgiler verecek, aklında bulunsun. Bu nüfus piramitleri bize bir ülkenin yoğunluğunu, e, aritmetik nüfus yoğunluğunu ne yapmaz? Vermez. Çünkü ülkenin biz boyutunu bilemeyiz. Sadece neyi bileceğiz? Gelişmişlik, gelişmemişlik seviyelerini öğreneceğiz. Şimdi hazırsan piramit nasıl okunur onu öğreteceğim sana. Bak, bir piramidi okurken önce tabanına bakacaksın. Taban neresi? Burası. Taban ne arkadaşım? Doğum oranı demek. Yani ben neyi öğrettim sana? Şunu. Taban ne kadar genişse, doğum ne kadar fazlaysa o ülke o kadar gelişmemiştir. Bak, doğum oranına baktığın zaman yüzde dokuzluk bir doğum oranı var. Bu doğum oranları yüzde yedi nokta dördü bir üst kademeye çıktığında doğum oranı azalmış. Yani bebek ölümleri oldukça fazla. Bu e, piramidimiz bizim gelişmemiş ülkelerin piramidi. Ne diyoruz? Doğum oranı yüksek, ölüm oranı da yüksek. Yani çabuk doğup çabuk ölüyorlar. Daha sonra ne diyeceğiz? Sağlık koşulları yetersiz. Çocuk ve genç nüfusu fazla. Yaşlı nüfus oranı düşük. Bak, altmış beş yaş üzerine gel. Nerede? altmış beş yaş üzeri şurası. Neredeyse yüzde sıfır nokta dört. Bu adamlar altmış beşi göremiyorlar. Neden? Çünkü sağlık koşulları oldukça kötü. Bu nerenin grafiği sevgili arkadaşlarım? iki bin yirmi dört Çat'ın grafiği. Birçok kitabı inceledim. Birçok kitap güncel grafikleri yok. Güncel piramitleri yok sevgili arkadaşlar. O yüzden dikkatli olun. Türkiye'nin piramidi bile değişmiş durumda. O yüzden lütfen piramitleri okurken iyi kaynaklardan araştırın. Buna neresi örnek olarak gösterilebilir? Çad, Afganistan, Kongo, Nijerya, yani gelişmemiş ülkeler. Gelişmemiş ülkelerde tekrar söylüyorum, doğum fazla, ölüm de fazla. Yaşlı nüfusu nasıl? Oldukça düşük. Sağlık koşulları yetersiz diyebilirsin. Eğitim koşulları kötü diyebilirsin. Kır nüfusu fazla diyebilirsin. Bunların hepsi gelişmemiş ülkelerin özellikleri.
Şimdi bu e, piramidimizin adını da unutma. Kenarları içe dönük piramit diyeceğiz biz buna. Şimdi bazı kaynaklarda üçgen piramit falan göreceksin. Bu bazı kaynaklara göre değişebiliyor. Çeşitlendirenler var ama kenarları içe dönük. Yani gelişmemiş ülke senin için yeterli, emin ol. Daha sonra sevgili arkadaşım bak, asimetrik piramit. Asimetrik piramit çok ama çok önemli. Neden? Bu grafiği incelerken Cem Hoca ne demişti? Piramitte grafik nasıl inceleniyordu? Bir tabana bakıyorduk. Gel buraya. Tabana baktığımızda birden azalan bir doğum oranı var. Doğum oranı jilet gibi kesilmiş aşağıya. Aa, ondan önce doğum oranları bak bir üst kademeye gel. Doğum oranları ondan önce fazlaymış ama bir sonra birden kesilen bir doğum oranı var. Bunda devletin müdahalesi var mı? Evet var. Bu neyin göstergesi? Bu Çin'in göstergesi. Çin piramidi bu arkadaşım. Gördüğün zaman unutmayacaksın. Çin'de ne var? Bak şimdi. Doğum oranları zamanla düşmüş mü? Evet. Çalışan nüfus büyük bir oranama sahip çünkü neden? Daha önceden çok kalabalıklardı. Yaşlı nüfus oranı artmakta. Çin ne yapmakta? Zenginleşmekte. Zenginleşmeye başladığı için sağlık koşulları iyileşmekte. Nüfus artış hızı ne oluyor? Düşüyor. Çocuk ve genç nüfusu ne oluyor? Azalıyor. Doğumlar azalıyor. Bak dünyada şu anda Çin egemenliği oynuyor. Neden? Zamanında yapmış olduğu nüfus piramitlerindeki o etkiyi şimdi görüyor. Doğum oranlarını azaltarak ne yaptı? Ülkedeki refah seviyesini yukarıya doğru taşımaya başladı. Hep öğrencilerime anlatırken şu örneği veriyorum. Kaç kardeşsin? üç veya beş. Eğer sen tek çocuk olsaydın nelerin değişirdi? Paran artar mıydı? Artardı. Sana kalacak olan miras ne olacak? Artacaktı. Ailenin sana olan sevgisi ne olacak? Artacaktı. Yani doğum oranlarının azalması ülkenin refahını ne yapıyor? Arttırıyor. Böyle keskin bir düşüş görürsen doğum oranında ne diyorsun buna? Asimetrik piramit diyorsun. Çin'i unutmuyorsun. Bir diğeri arı kovanı piramidi sevgili arkadaşlarım. Bu gelişmiş ülkelerin piramidi. Tekrar piramidi nasıl yorumladığımıza gelelim. Bak neye bakıyorduk ilk başta? Doğum oranına ve ölüm oranına. Baktığın zaman doğum oranları dengeli, ölüm oranları da dengeli. Yani burada sağlık koşulları iyi olduğu için doğumlar az ama doğan çocuklar ne olmuyor? Ölmüyor. Baktığın zaman altmış dört yaş üzeri nüfusa bakalım. Neredeyse yüzde üç nokta üçleri bulan bir yaşlı nüfusu var. doksan beş doksan dokuz yaş arasını gören bir yaşlı nüfus var. Yani bu adamlar zengin. Bu adamlar refah içinde yaşıyorlar. Eğitim koşulları iyi diyebilirsin. Sağlık koşulları iyi diyebilirsin. Burada kentlilik fazla diyebilirsin. Bak doğum ve ölüm oranları birbirine yakın. Gördüğün gibi doğum ve ölümler birbirlerine yakınlar. Genç ve yaşlı nüfus dengeli mi? Dengeli. Nüfus artış hızı çok düşük seviyede durağan gösteriyor. Yani adamlarda atıyorum on kişi ölüyorsa on bir kişi doğuyor. on kişi ölüyorsa dokuz kişi doğuyor gibi bir dengelilik söz konusu. Yaşlı nüfus artışı YaşlıNüfus artmaya başlıyor. Çünkü doğumlar zamanla azalıyor. Kimler bunlar? Bunlar gelişmiş ülkeler. Bak buraya, zaten hepsini biliyorsun. Almanya, Kanada, İngiltere. Gelişmiş ülkelere ne diyorum ben? Arı kovanı. Bildiğim böyle kovan gibi bir görüntü. Tabanıyla arasında bir yükselti farkı yok. Taban birden daralırsa buna ne diyordum? Asimetrik diyordum. Çin aklımıza geliyordu. Bir diğeri ne arkadaşlarım? Çan şekilli piramit. Hoca ne demişti? Hoca şunu demişti. Tabana bak, tabana. Tabana baktık. Tabanda bir genişleme söz konusu mu? Evet. Bu adamlar zamanla ne olmuşlar? Artık nüfus artışını desteklemeye başlamışlar ya da nüfus birden artmaya başlamış. Uzun süre bir durağanlık söz konusu. Bir önceki piramitle aynı bak. Uzun süre bir durağanlık söz konusu ama uzun sürenin sonunda ne olmuş? Doğum oranları en sonunda artmaya başlamış. GençNüfus oranı fazla. Buna da ne diyeceksin? Güney Afrika Cumhuriyeti ile İrlanda'yı buna örnek verebilirsin. Tamam mı? Bak piramitler bu kadar. Eğer üçgene benziyorsa gelişmemiş ülke. Tabanı birden daralıyorsa asimetrik ülke Çin. Eğer bir arı kovanına benziyorsa gelişmiş ülke, çana benziyorsa yani arı kovanı gibi gelip tabanı birden yayılmaya başlıyorsa buna da çan şekilli piramit diyeceksin. Doğum oranları son dönemde artıyor diyeceksin sevgili arkadaşım. Şimdi gel bakalım son sorularımızı çözelim. Geniş tabanlı nüfus piramidi hangi özelliği gösterir? Cem Hoca ne demişti? Eğer taban geniş ise o ülke ne olacaktır? Doğum oranı fazlaydı. Ya bak bakalım doğum oranları düşük mü? Hayır değil. YaşlıNüfus oranı fazla mı? Hayır. Bunlar gelişmemiş ülkeler. Doğum oranları yüksek mi? Evet, bu ülkelerde doğum oranları yüksek deyip C'yi pat diye işaretledim. Durağan arı kovanı şeklinde neydi? Gelişmiş ülkelerdi. Doğumda ölümde dengeliydi. Hangisini gösterir? Nüfusun hızlı arttığını mı? Hayır. Doğum ve ölüm oranlarının birbirine yakın olduğunu mu? Evet. Zaten durağan ne demişti? dokuz doğuyorsa on ölüyor. İşte on doğuyorsa dokuz ölüyor gibi bir dengelilik söz. Evet, herkesin kafasına taktığı nüfus piramitlerini bitirdik. Çok mutluyum. Kendine iyi bak sevgili arkadaşım. Görüşmek üzere.